Uzayda bir cisim var. Kadıköy büyüklüğünde bir cisim ışıklarını yakarak ya da bize öyle geliyor. Ya geliyor ya gidiyor, tam olarak anlamıyoruz. Türkiye'de bu konuları en iyi bilen isim kuşkusuz Sayın Umut Yıldız. Uzay gemisi mi, uzay filosu mu geliyor dünyaya doğru? Çünkü çok fazla böyle bir polemik var ne olduğuna dair.
Erken keşfedildi. Yani güneş sistemine, şurası güneş olmak üzere, güneş sistemine şöyle arkadan doğru gelip geldiği sırada keşfedildi. Daha güneşe çok yakın olduğu yere henüz gelmedik. O da 29 Ekim ya da 30 Ekim tarihlerinde tam güneşin dibinden geçecek. Ondan sonra işte Mars'a yani Dünya Mars'ın oralardan yaklaşıp gidecek. Basın abarttıkça abartıyor. Bir tane Harvard'lı bir astrofizikçi var. İşte Harvard Üniversitesi'ndeki Center for Astrophysics'in direktörü olan Avi Loeb diye bir adam var. Şu üç tane yıldızlar arası gelen kuyruk yıldızının hepsinde böyle spekülasyon ortaya attı. Her seferinde de ya uzaklardan geldi ve büyük ihtimalle uzaylıydı bu. İşte uzaylı gemi işte bizi gözleyerek işte gözleyip gidiyor. Bu şekilde spekülasyon yapıyor.